Çok yorulduk Birkoş. Hadi biraz uyuyalım, tamam mı dostum? Dur bakalım, şunu da şöyle koyalım. Oy, tamam dur yahu. Bu ses de ne? Ne oluyor? Ay ay, ne oluyor? Ne oluyor? Nereden ne oluyor? Telefon çalıyor. Telefon çalıyor. Alo alo alo. Alo, ne oldu? Efendim? Ne? Araba kaza yapmış Birkan. Gidelim mi? Dostum şapkanı ters taktın. Tamam tamam, biz hemen geliyoruz. Siz merak etmeyin. Panik yok, panik yok. Hemen geliyoruz. Dostum gidiyor muyuz? Araba kaza yapmış. Hemen gidip arabayı kurtarmamız.
Anne çatı.
Ha, ben mi takayım? Tamam. Hadi dostum gidelim arabaları kurtarmaya. Ay, uykumuz da yarım kaldı ama olsun, gelince uyuruz tekrardan. Hadi gidelim. Hadi arkandayım ben senin. Vay, çok hızlı gidiyorsun. Arabaya ne olmuş böyle? Ne olmuş bu arabaya arkadaşım? Karanlıkta kaza yapmış herhalde, değil mi arkadaşım? Of, lastikleri patlamış, motoru yanmış. Ne olmuş bu arabaya? Sen yardım edebilir misin? O, bu top nereden gelmiş ya buraya? Bu topun ne işi var? Bunu atalım gitsin. Hah, halat. Bu halatla arabayı buradan kurtarabilir miyiz? Birkan, bu halatla arabayı buradan kurtarabilir miyiz? Aa, çok ağır. Çevir. Allah. Ay, bu araba çok ağırmış. Arkadaşım, şimdi halatla arabayı buradan çekmeye çalışalım, tamam mı? Tamam. Bağladık. Sen çekebilir misin?
Hayır, ada bitti, ada.
Ama bunları hep ben çekiyorum. Çok ağır bunlar. Taşıyamıyorum ki ben.
Hayır.
Ya yine mi ben çekeceğim ya? Hep ben çekiyorum. Ben çekici değilim ki, ben tamirciyim ama yahu. Sen çantanı kapattın mı? Tamirhaneye mi? Hadi dostlarım, hep beraber tamirhaneye gidelim. Birkan, yardım et. Çok ağır bu. Ah, teşekkür ederim. Ay, çok güçlüsün.
Bitti.
Biraz daha dostum, tamirhaneye doğru çekelim onu.
Bitti.
Tamam, şuraya doğru. Dur dostum, şuradan alalım hemen. Tamamdır arkadaşım, alet çantasını da getirir misin? Oh, şimdi tamirhanede tamir edebilir miyiz bunu?
Evet.
Evet, ben şapkamı çıkartabilir miyim? Tamam, bu şapkayı çıkartalım şimdi. Hop, şapkamızı çıkartıp şuraya koyalım. Şimdi önce bu halatımızı bir sökelim mi?
Aç aç.
Efendim dostum.
Aç aç.
Çabuk getir.
Açılmıyor. Ben şu halatı bir açayım. Heh.
Anne ya.
Tamam, hemen yardım edeyim sana arkadaşım. Gel bakalım. Aa, çok zor. Aa, vay. Vay. Neler varmış?
Hadi.
Alet çantanda. Oyuncak arabalar mı var? Ben tamir aletleri var zannediyordum.
Hadi.
Başka neler var? Aa, evet. Şimdi onu açalım mı?
Hadi.
Neden? Bu ne? İngiliz anahtarı değil herhalde, değil mi bu?
Hayır hadi.
Ne peki bu? Tamam. Peki burası açılıyor mu? Aç bakalım. Vay, vidalar.
Ya.
Legoları arabanın bagajına koyuyoruz değil mi? Bu vidaları ne yapacağız? Çakacak mıyız? Tamam. Peki. Şimdi bir de şurayı açmayı deneyelim. Aa, açılmıyor.
Wow.
Evet, şimdi evet, çekiçle benzinlik.
Çiçi tamam.
<laughs> Onu da alalım. Hop, koyalım. Haydi şimdi gel arabayı ters çevirip tamir edelim. Aa,
Hadi.
tamamdır. Gel dostum. Bir koş. Şu anda oyuncaklarla oynamanın sırası mı?
Hadi.
<laughs> Gel buraya, önce bunu tamir edeceğiz.
Dede.
Tamam, şimdi şu tekerleğe bir bakalım dönüyor mu diye. Tamam. Şimdi şuraya bak bakalım tam sağlam olmuş mu diye. Birkan tekerlekleri kontrol edelim. Tam sağlam mı diye.
Hadi.
Aa. Dur ben şurayı biraz gevşeteyim. Tamam, bir daha dener misin Birkan? Olmuş mu diye.
Aldım.
Oldu mu? Ha, tamam, bir de buraya yapalım. Tamam, şimdi bir de bununla bakalım. Peki benzini var mıydı arabanın? Evet, tamam. Şimdi arabayı çevirelim mi beraber? Ha? Aa, dönüyor mu tekerlekler? Doğru söylüyorsun. O kontrolü yapmadık. Bence olmuş sence?
Evet.
Tamam. Şimdi arabayı döndürdük. Hadi. Aa, Birkan buraya Lego'yu kim koymuş?
Getirdim.
Sen mi koydun? O arabanın benzini mi? Tamam, bir bakalım buraya. Peki. Araba çalışıyor. Dostum önce bu arabayı tamir edeceğiz. Sonra onları tamir edeceğiz. Anlaştık mı?
Hayır değil.
Ama ikisini aynı anda nasıl tamir edeceğiz?
Şurada.
Evet, o da kaza yapmış. Onu da ikinci sırada tamir edelim, olur mu?
Dudu.
Yarış arabaları. Burası oyun alanı mı? Biz burada araba tamir ediyoruz ama. Hay Allah. Birkan, bir biner misin üstüne tamir olmuş mu diye bir kontrol edelim. Tamam, bir dene bakalım. Bir anahtarını çevir. Şurada da viteslerim var. Bir dene bakalım. Araba gidecek mi dostum, olur mu? Hadi bakalım. Çevir anahtarı. Çalıştır. Motor çalışıyor mu? Vites. <laughs> Ne oldu? Telefonum. Telefonumu ezdin. Hayır. Ne yaptın telefonuma? Alo. Alo. <laughs> Birkan. Ay, arabayı bir daha mı tamir edeceğiz şimdi? Hay Allah. Bir daha getirir misin lütfen arabayı buraya? Ne oldu? Hadi getir arabayı buraya. Aa, nasıl çekeceğiz arabayı? Şunu da mı çekelim? Ne oldu? Tamam. Bir şey söyleyeceğim. Arabayı çekelim mi buraya doğru tekrardan? Bir koş. Birazdan arabanın sahibi gelecek ama biz hala arabayı tamir etmedik. Ettik mi? Evet. Birinci araba daha tamir olmadı. Onu bir daha çekmemiz lazım. Sen şimdi çek arabayı. Neden? Tamam, ben çekeyim o zaman. Geliyor. Geliyor. Hop. Geldi. Hoppa. Bu ne sesiydi? İçinden bir ses geldi sanki. Arabanın bir motoruna bakalım mı neler var diye. Aa, tornavida. Arabanın içinde bırakmışız tornavidayı. Hemen tornavidayı çevirelim. Dostum. Heh, tamir et direksiyonu. Evet. Meğer bütün sorun orada mıymış? Ha?
Vay!
Tamam, şimdi sen Birkan, son bir kontrol yapalım. İstersen ben yapayım kontrolü, son kontrolü. Tamam. Şimdi araba tamir olmuş mu diye anne bir kontrol etsin. Evet, sonra yeşil tır. Merhaba, hoş geldin tamirhaneye yeşil tır. Bekle, seni de tamir edeceğiz. Ama önce bu arabayı kontrol etmemiz lazım değil mi Birkan? Bakalım gidiyor mu? Vay, çok iyi gidiyor. Direksiyon dönüyor. Anahtar çevriliyor. Tamam. Tut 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 tut. Neden yok? Tamam. Sahibisi bize parayı vermişti arabanın. Bakayım. Al, iki sana, iki bana. Arabayı çünkü tamir ettik değil mi? Çak bir beşlik. Arabayı da mı vereceksin? Tamam. Sen bir tane mi aldın? Tamam. Peki anneye bir çak bir beşlik yap bakalım.
Anne çok dedi.
Şimdi bu elimle yap. <laughs> Bir daha yap. Hoşçakalın anneciğim.
Hatta.
Hoşça.
Ya.